Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizlerle Forza Horizon dördün yeni bölümdeyiz. Ya da Forza Horizon dört demem gerekiyor. Çünkü neden bu? Bunlar İngilizce okunuyor. Şimdi bu bölümde bu arada arabayı aldım hemen. Şuradaymış ya hemen. Tam gidiyordum tak diye hemen buraya doğru gidiyordum. Şunu işaretledim. Buradaymış hemen. Aldım. Bir tane üç tekerlekli ufak bir araba var ya, o çıktı. Şimdi bu bölümde şuradaki yarışların hepsini yapalım. Sonra şuna bir bakacağım. Şu yeni çıkan, biliyorsunuz geçen bölümde çıktı. Hikaye diyor. Onu da yapabiliriz. Sonra şuradaki yarışlar var. Birkaç tane. İki tane iş var biliyorsunuz. Ee, şurada bir yarış var. Burada bir bölüm var. Burada bir yarış var. Üç tane yarış burada. Hatta evet, üç tane yarış var. O hikaye. Yani bu şekilde yapacağız. Sizlerle tekrardan. Bir bölümde onları yaparız. Bir bölümde bunları yaparız. Bir bölümde şuraya bakarız falan. O şekilde. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Önce şuna bir başlayalım. Girelim. Arabayı değiştireyim ben yine. Klasik şeyimizi seçelim. Subaru. Ama dersek ki illaki farklı bir arabada yarışacaksın. O zaman ben farklı bir arabaya geçerim. Tamam, güzel. Evet. Şimdi geçen bölümde biliyorsunuz zaten şeyleri konuştuk. Ee, benim Erasmus olayı var biliyorsunuz. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğim şeye, sohbete de. Yani seriler hakkında hala belli değil hangi seriler oldu. Ama onlar da gelecek. Yani boş kalmayacaksınız, merak etmeyin. Ben sizi videosuz bırakmayacağım. Ki videosuz bırakmama amacım da şu. Ya benim zaten bitirmek istediğim çok oyun var. Çok o kadar da değil. Özellikle Assassin's Creed'de dedim ki yani bu kanalı bitireceğim. Bu zamana kadar çıkmış olan oyunlarını. O yüzden onları bitiririz mesela. üç var, dört var. Abi çok güzel döndüm de oradan. Yani çok sert olduğu için kontrol edemedim ya maalesef. Çok hızlı girdik oraya. Buraya çok hızlı girdiğim için kontrol edemedim yani arabayı.
Öyle dememe sebebi ulan sanki sağa gidecek gibi. Şey, minimap'e bakmadım. G P S'e. Baksaydım zaten sıkıntı olmayacaktı. Neyse zaten üç turluk. Selamünaleyküm. Şimdi bölümde konuşacak bir konu düşünmeye çalışıyorum. Gerçi konuşacak konu çok yani. Hatta şöyle de yapabilirim ben. Böyle her bölüme girmeden önce bir tane konuşacak konu düşünüp o şekilde girebilirim. Çünkü neden ben şu anda arka arkaya çekiyorum bu videoları. Şu an mesela o geçenki bölümde bu bölüm arka arkaya çekildi. İki bölüm olarak. Ha, büyük ihtimal bir bölüm daha çekeceğim, yalan olmasın. O şekilde devam edeceğiz. Ee, bu bölümde konuşabileceğimiz şey bence belli. Şimdi biliyorsunuz yeni oyunlar çıkıyor. İşte bu yıl zaten pandemi döneminde çok kıt geçti. Oyun dönemi olarak, şey olarak güzel oyunlar çıkmadı pek. Yılın sonunda bekliyoruz işte. Cyberpunk çıkacak, Assassin's Creed Valhalla çıkacak. Yani Assassin's Creed Valhalla'nın yine bir Unity faciası gibi olmasını istemem ama ilk deneyimleyenler de böyle şey olduğunu söylüyor. Yani düzenleme yapılması gerekiyor diye deniyor. Bug'ları falan vesaire. O mesela animasyonlar tam oturmuyormuş. Yani bilmiyorum, bakalım. Yani onunla, o biraz bir şaibeli olabilir ama Cyberpunk'tan kesin eminim yani güzel çıkacağına. Eminim. Çünkü adamlar yani sırf dediler ki ya yok abi bu olmamış yani bu tam oturmadı içimize sinmedi dediler oyunu. Hani ve altı ay ertelediler. altı ay, altı ay. Ne altı hatta yedi ay. yedi ay ertelediler oyunu. Normalde Nisan'ın on beşinde çıktı. Ben Şubat ayında o oyunu ön siparişle satın aldım. Hem de şey vardı. Mart ayında biliyorsunuz ee, dijital vergi kanunu geldi. İşte şeylerin fiyatları artacak dendi. Ben dedim ki herhalde oyun fiyatları artar. E, Cyberpunk hazır iki yüz elli lirayken alayım. Daha sonra pahalı çıkar falan vesaire ki çıkma ihtimali var. Biliyorsunuz E A Access e, Steam'e çıktı. Yıllık fiyatı altmış beş liraydı. Ya, diğer ülkelerdeki, ülkedekiler ağlıyor, ağladılar. Sonra onu kaldırıp yüz yetmiş liraya çıkarlar bir daha. E şimdi durum böyle olunca yani ülkedeki her an e, fiyatlar değişebiliyorken en, en basit örneği Horizon Zero Dawn yetmiş yedi liraydı ilk çıktığında.
Ka- geri aldılar sonra, yani ilk ön sipariş açıldığında sonra fiyatta bir yanlışlık olmuş. Biz bunu iki yüz, iki yüz yetmiş yapıyoruz dediler. iki yüz yetmiş yaptılar. Yani ülkenin durumu böyleyken hani bir şey de diyemiyorum. Ya, ya verme. Bana kıyafet verme artık. Yeter, giymiyorum. Bana araba ver. Para ver. Ee, hangisi? Bu da, bu da tamam, hepsi Circle zaten. Circle ha, tasadat. O yüzden işte mesela o oyunu aldım. Assassin's Creed Valhalla'ydı bu arada, ön siparişte satın aldım. Yalan yok.
In four hundred meters, turn right. Turn around when it is safe to do so.
Ama ondan biraz şüpheliyim. Yani Cyberpunk kadar eminim, emin miyim değilim.
Recalculating route.
Ama ve lakin
You have arrived at your destination.
e, tekli arabayı değiştir. üç yüz yirmi altı mı abi, yapma gözünü seveyim. Uuu, yalnız aslında ama şimdi bu dönme yarışı. Üf, yalnız tamam. Ama bir dakika, şu an şeydeyiz değil mi? Tamam, ben size bu aracı göstermek istiyorum bu zamanda. Nerede? Zonda. Hangi? Pagani'deydim. Pagani'de miydi o şey? Evet. Zonda R Forza Edition. Madem yerler kaymıyor, o zaman bunu ben sizi bu, bu yarışta yapalım yani. Bu arabayla yapalım bu yarışı. Söyleyemedim. Yani oyun fiyatları ülkemizde her geçen gün kötüye gidiyor. Tabi doların da malum kötü olması sebebiyle. Ama şunu da farkına varmak lazım. Biz zengin bir ülke değiliz. Yani öyle gözüküyorduk. Sanki öyle öyle gibi sürekli alışveriş yapıyorduk, bir şeyler alıyorduk ama öyle değiliz aslında. Doların asıl olması gereken seviye on bir on iki civarları. Şu an yedi buçuk falan yine iyi yani. Onu söyleyeyim size. İttirme, ittirme Porsche, ittirme Porsche, Porsche, ittirme. Ay gitti. Neyse, önemli değil. Yani bakalım ya, hayırlısı olsun, göreceğiz. Ama öyle de dön, öyle de şey yapmazsın ya.
Neyse yetiş, öndeki tarafa bak, direkt şimdi sollayacağım, geçeceğim onları. Ama tabii önümüzde viraj var. Muazzam. Olsun olsun, hala hala yoldayız. Araba çok alçak olduğu için en ufak bir şeyden direkt etkileniyor, havalanıyor. Araba da hafif yani, o yüzden. İttirme, ittirme Bugatti, Bugatti ittirme Bugatti. Güzel. Bu araba da çok iyi ama bu araba yağmurda falan, kışın veya abi ama dön yani artık. Bak ikidir aynı yerde geri sarıyorum yani, ikidir. Çok hızlı duruyor yalnız araba. Ben bunlara bir fark atayım da görsün onlar. Baksana çok hızlı duruyor yani. Çok hızlı. Güzel. Yani hemen arkamdalar. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Yine aynı yerde geriye sarmamak umuduyla. Yavaş ol aslan. Yavaş ol. Aa, bitiyormuş yarış. Ulan var ya, herif beni bir geçse de orada ikinciydik. Güzel. Hemen ilerimizde bir yarış daha var. Hemen onu da yapıyoruz. Zaten hiç bakmaya gerek yok şu ileride. Bakalım yani dediğim gibi tekrardan. Evet, çok güzel döndük. Ya Forzathon'u kim şey yapsın? Hadi bakayım şöyle farklı bir arabayla. Hmm, Viper A C R tamam. Hadi bunu da yapalım.
Bu arada bir bölümde de sizlerle şeye bakacağız. Ee, bu Lego var ya, Forza Lego. Ona bakacağız. Bir de Fortune Island var. Onların hepsi bende var. Onlara bir ara bakalım. Ama onu bu hikayeyi bitirdikten sonra bakmayı düşünüyorum. Yani önce bu ana kareyi bitirelim. Sonra oralara da bakarız diye düşündüm. Hayt be, işte bak Amerikan arabası nasıl belli oluyor. Lan McLaren. B M W'de diye ses çıkarıyor. Klasik B M W. Selamünaleyküm. Ne oldu lan? Ha? Bir dakika ama toprak yarışına madem nasıl izin verdi benim bu arabayı almama? Madem toprak yarışı. Lan yavaş be. Neyse geçin siz hadi, geç geç. Ben size yolda bir fark atarım tekrar. Ay başladığımız yere geri döndük. İnanılmaz ya. Bu yarışı bu arabayla yapmak bilmiyorum. Çok zor ya. Ama yani dön be araba be. Şu düzlükte onları hadi. Oğlum gir yola, gir yola. Oo. O toprak yolda çok tökezledik ya. O toprak yol var ya bizi mahvetti yani. Bu yarışı bir daha yapacağız ya. Bu arabayla yapılmaz abi bir yarış. Hatta şöyle yapalım. Çık abi etkinlikten, evet. Çık etkinlikten. Hiç, hiç zorlamaya gerek yok yani.
Did somebody order a car? Extra small? Ready for you.
Tamam geleceğim geleceğim. Şu yarışta mı? Dur şuradan gideyim. Abi bu araba bu yarışlar için tasarlanmadı ki.
Değiştir abi arabayı. Ben o Subaru'yu alayım da göreyim onları. Nerede Subaru'm benim? Hatta bölüm farklı bir Subaru alacağım. Evet, Impreza, bunu alacağım. Düşük seviye arabalara gelecek biliyorum ama bunu yapalım. Hmm. Mis gibi bak şimdi. Şimdi hiç sıkıntı olmadan mesela kazanacağız bir yarışı. Ha, konuştuğumuz konuya geri, geri dönecek olursak yani bilmiyorum. Yeni çıkacak olan konsollarda yedi bin sekiz bin bandından çıkacak deniyor. Yani ne olur ne biter hiç bilmiyorum. Gerçekten. Hiçbir şey belli değil. Ki çıkma ihtimali de yüksek çünkü maalesef ülkemizin ekonomisi malum. Pek de parlak değil. Bildiğiniz üzere. Ama ben her zaman söylüyorum bunu. Canınızı hiç sıkmayın bu konuda. Dünyanın sonu değil sonuçta ya. Yani bir PlayStation beş alamadık diye öyle, öyle, ölmeyeceğiz ya. Hı. Bak bu araba ne güzel gidiyor, gördün mü toprakta? İşte bu ya. İşte ağır ol. Geri bas lan. Geri bas lan. Step back lan. Step back. Ah garibim, yavaş yavaş gidiyorlar hep de. Selamünaleyküm. Heh böyle. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Tabii şimdi ben viraja geldiğimde bunlar yetişecek ki bana. Öyle de girilmez ki viraja be. Bak ne dedim, hemen dibinde biter, gördün mü? Orada istediğin kadar fark art. Fark etmiyor ki.
Yani ben size şunu söyleyeyim bu arada. PlayStation konusunda. Ee, ben de bir içerik üreticisiyim. Ama tabii şu da var. Ee, şimdi şöyle bir de, şöyle de bir gerçek konuşalım. Video zaten bitmek üzere. Benim iş hayatım veya okul hayatım ağırlaştığı zaman ben bu işi bırakmak zorundayım. Yani ara vermek zorundayım. Temelli değil. Ara, aa, bir tur daha varmış. Temelli değil ara vermek ama mesela düzen bozulur. Niye? Çünkü benim işim, okulum daha önemli. Ben buradan bir gelir kazanmıyorum. Aynı zamanda yayınlardan da öyle. Benim bir gelirim yok yayınlardan. Yani durum öyle olduğu için şimdi yani PlayStation beşte gönül almak istiyor tabii ki. Niye? Çünkü bütün teknolojik gelişmeleri hep ben çok geç takip ettim. Çok geç yakalayabildim. Mesela bu sistemi çok geç topladım yani. iki bin kart serisi kartlar çıktı. Ben iki bin serisi kartlar çıktıktan iki üç sene sonra falan topladım yani. iki sene sonra falan alabildim mesela. Mesela Ryzen yedi iki bin yedi yüz X işlemcinin son senesinde aldım ben bunu. Bir sene sonra yeni model, yeni şey, sürüm çıktı, yeni seri. Şimdi öyle olduğu için yani bunu da kaçırmak istemiyorum. Geri kalmak istemiyorum bu teknolojik gelişimden ama hem günümüz şartları hem de ekonomi, benim de bir alım gücüm var sonuçta. Şimdi ben çat diye çıkarıp ona nasıl vereyim? Bir de şimdi sen PlayStation ne diye alırsın? Normalde alanlar, yani mesela benim bilgisayarım var. Ben bu bilgisayarı kullanarak bir şeyler yapıyorum. PlayStation alacağım tek mesela oyun Horizon Zero Dawn iki çıkıyor. İkinci oyunu. O var. Onun dışında ben çıkış oyunlarında duyurulan bir şey görmedim. Oh güzel. Güzel. Bu, buna razıyım. Şimdi durum öyle olduğu için yani ben ilk senesinde almayı düşünmüyorum mesela PlayStation'da. Doğruya doğru. Ben şuna da gideyim. Sonraki bölümde buna bakalım. O zaman sevgili YouTube, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay. Sonraki bölümde bu hikayeye bakacağız bu arada. Bunu da yapalım. Yani bir başlatalım, bakalım, görelim. Neymiş ne demiş, ben de çünkü daha önce hiç yapmadım bunları. O yüzden o zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz, destekleriniz benim için önemli. Zaten bunu söylemiyorum tekrar tekrar, gerek yok. Hoşça kalın, bay bay.